Resulullah'ın bir kıstası var. Diyor ki akıllı insan dünya işlerinde kendisinden aşağıda olanlara bakar, haline şükreder. Çünkü mülk Allah'ın tasarrufundadır. Allah kime diler ve onu mülkle sınamak isterse mülk ona erişir. İstediği kadar çırpınsın bir adam. Helal yoldan, haram yoldan demesin. Allah onu mülkle sınamayacaksa işlediği haramlar yanına kar kalır. O kadar. Demek ki akıllı insan dünya işlerinde kendinden aşağıdakilere bakar, haline şükreder. Ali İmran suresinde ayet-i kerimede Allahu Teala öyle buyurmuyor mu? Estaizu billah. Kulillahumma malikel mülk tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. De ki ey Allah'ım, mülk senin elindedir. Dilediğine verirsin, dilediğinden kısarsın. Yani mülkü veren, taksimi yapan Allah hangi dengeye göre yapıyor? Biz onu bilemeyiz. Size kısıldığında, başkalarına açıldığında nasıl bir imtihan serüveni ortaya çıkıyor? Nasıl başka insanların imtihanları tecelli ediyor? Sizin kısılmış halindeki imtihanınızla beraber başkalarına çok verilmesiyle birlikte ortaya çıkan imtihanın mahiyetini bizim kavramamız mümkün değil. O Allah'ın bileceği iş. Onun için mülk de onun dilediğine verir. Yani mülkü siz, biz kendimizin mi sanıyoruz? Yani ölen giden insan çırılçıplak gidiyor. Tıpkı anasından çırılçıplak dünyaya geldiği gibi. Mezara işte yedi metrelik bir kefenle sarılıp konuyor. O da zaten mezarda kalıyor. Ahirete intikal etmiyor yani. Akıllı insan ikinci olarak diyor ki Resulullah, din işlerinde kendisinden öndekilere bakar. Onlar gibi olmak ister. Demek ki bakış açımızı bugünkü yanlış mecrasından çevireceğiz. Biz tam tersini yapıyoruz. Dünya işlerinde ileridekilere bakıyoruz. Onun var, benim niye yok? Din işlerinde de ya adamlar zaten işte şunu da yapmıyor, bunu da yapmıyor. Ben en azından şunları yapıyorum diye kendimize bir paye biçiyoruz. Tamamıyla yanlış. Tamamıyla. Tam tersi olmalı yani. Fiyatı artırmak için. Asıl şey ne? Kıstas fiyatı artırmak için. Piyasaya müdahale ediyor yani. Arkada el birliği yapıp fiyatları düşürmemek için, fiyatları yüksek tutmak için insanların aleyhine kumpas kurmak, ateşe oturmaktır. Hani duyuluyor işte mesela şu tür marketler arkada anlaşmak suretiyle filanca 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 veya işte malların fiyatlarını düşürmemek üzere ittifak yaptılar. Bunu yapan ateşe kendini hazır hissetmeli. Bu dünyada malı olabilir. Öldüğü andan itibaren bütün mallarını fidye olarak verse, onu bırak, bu dünya kendisinin olsa, onu verse, hatta bu dünyanın bir misli daha olsa verse yine kendini kurtaramaz.
Duyuyoruz. Mesela işte sebze meyve. Diyelim ki bir üründen çok yetişti. Fiyat ne oluyor? Otomatik olarak düşüyor. Az yetişti, fiyat otomatik olarak çıkıyor. Buna piyasa deniliyor ya. Buna müdahale etmek suretiyle, bunu manipüle ederek fiyat aşağıya düşmesin diye çıkan ürünün bir kısmını çöpe attırmak. Allah'ın nimet olarak verdiği bir şeyi insanların istifadesine değil, çöpe atmak suretiyle çarçur etmek Allah'ın lanetini hak etmektir. Allah bakıyor, ne yapıyorsun? Verdim ben diyor, sen ne yaptın? Eğer bir insan her davranışında ben bunu yapıyorum ama Allah bana ne diyor düşüncesine sahip değilse çok rahat fiyatlar aşağıya düşmesin diye ne yapar? Ürünün fazlasını götürür çöpe atar. Çünkü o Allah'ı tanımıyor. İstediği kadar ben Müslümanım diye kasılsın.